Hop. Aşkım sen nerelere geldin anne? Parka mı geldin sen? Hı? Tatlı mı olmuş benim oğlum? <laughs> Çok mu mutlu olmuş benim oğlum? Çok mu mutlu olmuş benim aşkım? Tatlı mı olmuş, bal mı olmuş? Oh. Oh. Yamaç. Annesi yesin oğlunu. Ham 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 ham. Ay. Ham. Korktun mu anneciğim? Ham. Ham. Seni yiyor mu anne aşkım? Ha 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 ha. Ha ha ha. Sıkı tutun, düşersin, sıkı tutun. Tut orayı tut, öbür elinle de tut. Aferin. Aferin, tut orayı aşkım. Heh. Burayı, burayı, burayı. Tabii alayım. Hadi tutun. Aferin sana. Köpüşün kulakları, oy kulakları kulakları, köpüşün kulakları, oğlum tuttu kulakları. <laughs> Hum. Hum.